Için çok iddialıyız. İddialı olmaya devam edeceğiz. Bizi 25 yıllarıyla kıyaslasınlar. Gümbür gümbür İstanbul'un ikinci dönem kalkınmacı, icracı ve aynı zamanda yaratıcı yeşil ve adil kent tasarımı gümbür gümbür ikinci dönemiyle geliyor. Hem de en az 25 ilçesiyle geliyor. Yolumuz açık olsun. 31 Mart'tan sonra kendimizi aşmak, yaptıklarımızdan daha fazlasını başarmak, geriye dönüp bakmadan, baksak zaten göremeyeceğiz onları, bayağı geride kalacaklar. Onun için önümüze bakacağız, milletimizle beraber koşacağız, vira vira diyeceğiz, denize çıkar gibi tam yol ileri diyeceğiz, hedef büyüterek devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun. Arkamda Beylikdüzü halkı varken bizi kimse yıkamaz. Hep birlikte yola devam. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.